Çözmek de bizim görevimiz. Yani doğal olarak. Ama biz bekliyoruz. Biz yüz elli bin metrekare ta- tamirat taş ihalesi yaptık, hazır. Bugün Altınkum'dayız ee, ve ilk defa e, doğalgazı veriyoruz bugün. Döşenmiş hatlarımıza. Doğalgaz tabii ki bir konfor. Ee, insanların yaşam kalitesine önemli katkı yapacak. Yaşam kalitesini e, yükseltecek. Ama ben doğalgaz yetkililerine diyorum ki biz bu doğalgaz e, yaşam kalitesi yükseltecek ama şu anda da doğalgaz yaşam kalitesini ciddi önde bu kazmalar yüzünden düşürdü. Bir an önce bu kutuların bağlanıp e, biz belediye ekipleri olarak hazırız. Malzememizle, ekiplerimizle, e, ihalemiz dahi yapılmış, tamirat ihalelerimiz yapılmış. Yaklaşık yüz elli bin metrekare e, ihalemiz de yapılmış. İşlemler bittiğinde kutular çıkışı yapılan her sokağa süratle gidip tamirleyeceğiz. E, ben Altınkum'a, e, İkizçay'a, bu bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm vatandaşlarımıza sevgiyle, saygıyla selamlarımı iletiyorum.
Bugün itibariyle e, Akça, İkizçay, Altınkum Mahallesi'nde ana hat imalatlarımızı bitirdik. Testlerimizi de tamamladık. Bugün ilk gaz verme meşale yakma törenimizi de gerçekleştirdik hayırlısıyla. Bundan sonraki süreçte e, hızlı bir şekilde servis hattı imalatlarına başlayacağız. Doğalgaz kutularını koyacağız abone olan binalarımıza. E, bu işleri de inşallah e, yılbaşına kadar toparlamayı planlıyoruz. E, bu şekilde hayırlı olsun.
Biz doğalgazla ortaklaşa çalışıyoruz zaten. Onlar e, kutularını bağladıktan, işlerini bitirir bitirmez arkasından yaptığımız ihale sonucunda hızlı bir şekilde çözümleme yapıyoruz. Gerek asfalt kaplama, gerek parke taş, tamiratlar ya da yeni yollar açılması gerekiyorsa onları tamamlıyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde e, kışın ağır yükü gelmeden bir an önce işleri toparlamaya uğraşıyoruz.
beş, dört, üç, iki, bir. Hayırlı olsun.